Merhaba arkadaşlar, ben e, Psikopat Oyuncu'dan Hasan. Bugün sizlere Freez Screen Video kap, Capture neyse her ne boksa işte onun onu çekmeyi göstereceğim, nasıl çekilir. Bu bir de sesli nasıl çekilir onu da göstereyim. Burada şey olması lazım. Sound Recorder olması lazım. Si, ma, şey bazı bilgisayarlarda kendi içinde oluyor. Siz bunu ses kaydedicisi diye arayacaksınız. Bunu masa üstünüze alırsınız zaten. İşte sonra e, bu record record'a basıp videoyu başlatabilirsiniz ama record'a bastıktan sonra böyle bir şey gelecek ekranınıza. Oradan şey e, e, nereye çekeceksiniz onu ayarlayacaksınız. Mesela ben masaüstünün her tarafını çekeyim. İşte böyle onu ayarlayacaksınız. Ses kaydedicisini de açayım. Şöyle göstereyim onu da size. Dur bir. Tamam. İşte böyle record deyip oyununuzu oynayabilirsiniz. Pause deyip o şeyinizi e, videoyu durdura durdura durdurabilirsiniz. Record deyip e, videoyu yeniden başlatabilirsiniz. Stop stop derseniz video bitecek. Şöyle kafadan bir şeyler sallayın. Bir şeye yükleniyor. Şimdi zaten hemen gelecek şimdi. Bakın geldi. İşte böyle. Acaba ben bunu oraya kadar getirdim. Nereden alacağım? Böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim de. İşte böyle. Şunu nasıl alacağım? Amına koyayım, ne yaptım? Vay, bitti ya lan. Şey bitti.